New York'un ilk Müslüman belediye başkanı, sosyalist, genç ve idealist siyasetçi Zohran Mamdani oldu. Altı yıl önce müzik kliplerinde dans edip rap yapan Mamdani, oyların yüzde elli virgül altısını alarak tarihe geçti. A B D Başkanı Donald Trump, seçimden yalnızca bir gün önce Mamdani'nin belediye başkanlığını kazanması halinde şehrin federal fonlarını ciddi şekilde kısma tehdidinde bulunmuştu. Seçim sonucunun açıklanmasının ardından zafer konuşmasında coşkulu kalabalığa seslenen otuz dört yaşındaki genç politikacı doğrudan Trump'a mesaj verdi.
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
bin dokuz yüz doksan birde Uganda'da doğan Hint asıllı Müslüman Amerikalı Mamdani, demokratların yükselen yıldızı olarak görülüyor. yedi yaşındayken ailesiyle Amerika Birleşik Devletleri'ne taşındı, eğitimini New York'ta tamamladı. Üniversite yıllarında Filistin'e adaleti destekleyen öğrenciler grubunu kurdu. Suriyeli sanatçı Rama Duwaji ile evli olan Mamdani, siyasete atılmadan önce düşük gelirli ailelere konut danışmanlığı yaptı. Mamdani'nin siyasetteki en büyük kozu ise konut kriziyle mücadele planı. Kira zamlarını dondurmayı ve uygun fiyatlı konut sayısını artırmayı vaat ediyor. Ayrıca her bölgede belediyeye ait mağazalar açmayı, otobüsleri ücretsiz yapmayı, beş yaş altı tüm çocuklara ücretsiz okul öncesi eğitim sağlamayı ve asgari ücreti iki katına çıkarmayı hedefliyor. The New York Times'a göre Mamdani'nin vaatlerinin yıllık maliyeti yaklaşık yedi milyar dolar. Mamdani ise zenginlere ve şirketlere getirilecek ek vergilerle dokuz milyar dolar ek gelir yaratabileceğini savunuyor. Politikaları iş dünyasından tepki alırken Filistin'e verdiği açık destek İsrail lobisine yakın grupları da rahatsız ediyor. Bazı çevreler siyasi deneyimsizliğini eleştirip karizması büyük, C V'si küçük yorumunu yapsa da Mamdani A B D'de özellikle genç seçmenlerin yoğun desteğini alıyor. Kendini demokrat sosyalist olarak tanımlayan Mamdani, eşitlik, Filistin desteği, ırkçılık karşıtlığı ve zenginleri vergilendirme gibi politikalarıyla dikkat çekiyor.